Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla. Samimi Okur. Bu video bence artık gecikmiş bir video yani. <laughs> Anca vakit bulabildim bu videoyu çekmeye, çok özür dileyerek söylüyorum. Başlamadan bir de şunu söyleyeyim, sanırım hasta oluyorum. Sesim biraz tuhaf çıkıyorsa onun için de şimdiden çok özür dilerim. Bu videoda size Kasım ve Aralık iki bin yirmi dört okumalarımı göstereceğim. Çok fazla birikti arkadaşlar. Yani bayağı birikti kitap. Bu videoda bahsedeceğim kitaplardan bazılarını siz zaten çoktan biliyorsunuz. Çoktan bahsettim. Bir önceki videolarda iki bin yirmi dört favorilerinde falan görmüş olduğunuz kitaplar. Birine de maraton çektim komple. O yüzden ondan da çok uzun uzun bahsetmeyeceğim. Tekrar bir kanala abone olma hatırlatması yapayım ve daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Yukarıdan aşağı doğru gideceğim. Kule var çünkü yanımda. Size göstereceğim ilk kitap Mary Shelley'nin Ölümlü Ölümsüz kitabı. Ben bu kitaptan daha önce iki bin yirmi dört favorilerinde bahsettim. Birazcık daha detaylandırarak anlatabiliyor muyum bakalım. Bu kitap şu kadarcık bir kitap. Üstüne üstlük illüstrasyonlu, yani inanın on beş dakika içinde falan okuyabileceğiniz bir kitap bu kitap. Ben bu kitaba bayıldım. Kelimenin tam anlamıyla bayıldım. Yani niye bu kadar hoşuma gitti inanın bilmiyorum. Belki de varoluşsal sancı çeken tarafıma hitap ettiği için. Bu kitapta hissettiği aşk acısı uğruna ölümsüzlük iksirini içip, yani o aşk acısını boş vermek adına ölümsüzlük iksirini içip gerçekten ölümsüz olan bir adamı okuyoruz. Kendisinin ismi Winzy ve çok değişik bir insan. Bir simyacının yanında çalışıyor uzun zamanlar çırak olarak. Okumanız lazım yani. <laughs> Bilmiyorum daha nasıl anlatabilirim ama hakikaten hani pişman olmayacağınız bir kitap bu. Mary Shelley'nin böyle bir kitap olduğunu bile bilmiyordum ben daha önce. Büyük ihtimalle siz de bilmiyordunuz. Çok beğendim. Tavsiye ediyorum. Sıradaki kitabımıza bakalım. Sıradaki kitabımız yine hakkında uzun konuşmayacağımı söylediğim Çizgili Pijamalı Çocuk kitabı. Dümdüz buna maraton çektim arkadaşlar. İsterseniz direkt sizi oraya alabilirim. Ama ben maratonu izlemekle ilgilenmiyorum. Bana direkt konusunu anlat derseniz de babasının askeri işi sebebiyle toplama kampının yanlarında bir yerinde yaşamak zorunda bırakılmış Bruno isimli bir çocuğu ve bu toplama kamplarında esir düşmüş Shmuel isimli bir başka çocuğun dostluğunu anlatıyor. Bu kitabı ağlamıştım ama bu kitabı ağlayacağımı hiç düşünmemiştim, biliyor musunuz? Herkes ağladı biliyorum. Üzücü bir hikaye olduğunu az çok farkındayım. Nereye gidebileceğini kestiriyor gibiyim falan. Kestiremiyormuşum meğer. Ama beni bayağı üzmüştü ve beni bayağı ağlatmıştı. Ve bayağı da sinirlendirmişti yani, bilmiyorum. Çizgili Pijamalı Çocuk. <laughs> Devam ediyorum. Bir sonraki kitabımız Drakula'nın Konuğu ve Diğer Öyküler. Diğer tuhaf öyküler. <laughs> Arkadaşlar bu kitap güzel bir kitap. Bu kitabı Bram Stoker'ın eşi basıma göndermiş. Bram Stoker öldükten sonra. Hatta başında buna dair bir not var, beni çok etkilemişti. Florence Bram Stoker demiş ki, kader bu eserin yayımlanma sürecini bana emanet etmeyi uygun gördü ve ben bu eseri ondan bana kalmış haliyle yayımlamayı münasip buldum. Çok etkileyici bulmuştum. Kitap da çok güzel, hikayeleri çok güzel. Lakin, however, unfortunately, bu kitabın çevirisi hiç hoşuma gitmedi ya.
Kötü değil. Kesinlikle kötü değil. Hatta üstün iyi diyebileceğim bir çevirisi var. Ama ne yazık ki çok ağdalı bir dilde. Anlıyorum. O zamanki Bram Stoker'ın yazdığı dile en yakın bir şekilde çevrilmiş belli ki. Ve gerçekten güzel ama yani o kadar anlamadım ki. Bir cümle vardı. Onu bulursam şimdi size okuyacağım, tamam mı? Duyduğum son ses bu korkunç sadaların birbirine karışmasıydı. Zira o devcileğin avuçun içerisine tekrar sürüklenivermiştim. Nasıl yani? Ben bu kitabı çevirisi yüzünden yarım bıraktım. Özellikle Z kuşağıysanız ben bu kitabın çevirisinden çok bir şey anlayacağınızı düşünmemekteyim. Çok komik bir tane çeviri vardı ya. Onu bulamadım. Aynı şey enerjisi veriyordu. Hani Harry Potter'da McGonagall'ın söylediği bir yere Euzubillahimineşşeytanirracim diye çevirmişlerdi ya. Onun gibi hissettiren bir çeviri vardı. Yine yaşlı bir kadının söylediği ama nerede olduğunu bulamadım ya. Neyse, sonuç olarak güzel bir kitap. İçindeki hikayeler gerçekten güzel ama çevirisini ben bir türlü sevemediğim için yarım bıraktım. Sıradaki Othello. Bu kitabı da yine e, Macbeth'te olduğu gibi çok güzel hareketler bunların. <laughs> Skeçlerinden öğrenerek okumayı istemiştim. Çok eskiden izlediğim skeçlerdi onlar ve Othello deyince aklımda ayakkabı boyasıyla kahverengiye boyanmış İbrahim canlanıyordu. Ve Othello'nun siyah olduğunu her şeyden önce biliyordum yani. Bu kitap arkadaşlar, bu kitap size alacak, duvardan duvara vuracak böyle ve siz de sinirle kalkacaksınız. Bir tane yumruk geçirmek isteyeceksiniz ama hiçbir şey yapamayacaksınız. Hayır tabii ki. Hayır. Bu kitapta şöyle ki, Iago isimli bir karakter var. Bu adam kendine hak gördüğü bir pozisyonu Othello'nun getirtilmesi üzerine sinirden kuduruyor. Iago'nun hafif ırkçı olduğunu hatırlıyorum. Iago karakteri hani gerçek olsa da anlıyor musunuz? Bir tek bir adamın ortalığı nasıl bu kadar karıştırabileceğini görüyorsunuz bu kitapta. Othello'nun çok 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 severek evlendiği ve kaçırdığı bir eşi de var. Bu kitap beni çok sinirlendiriyor ya. <laughs> Ama Shakespeare yani. Shakespeare nasıl hissettiriyor bana biliyor musunuz? Hep aynı hikayeyi yazıyor. Ama o kadar güzel yazıyor ki her seferinde okuyoruz. Öyle de bir saçmalık yani. Gerçekten Shakespeare'in genel oyunlarına bir bakın. Tragedyalar özellikle. Hepsi birbirinin aynısı. Bir karakter var. Başka bir karakter var. Onu yoldan çıkarıyor. İşler sarpa sarıyor. Birileri ölüyor. Birileri hayatta kalıyor. Ama hayatta kalanlar vicdan azabı çekiyor falan. Hep tema aynı. Hep aynı çizgide ilerliyor. Hep aynı halkayı görüyorsunuz. Ama güzel bir kitaptı. Öneririm. Ben bu sene Mac iki bin yirmi dörtte artık bu sene olmuyor. Macbeth'i de Othello'yu da çok beğenerek okumuştum. Burada bir tane yer var. Bakın diyor ki zorla mı ele geçirdiniz bu genç kızın kalbini, yoksa kalpten kalbe yol vardı da siz çağırınca o kendiliğinden mi geldi? Çok hoşuma gitmişti bu. Çok orijinal bir şekliydi yani bu. Gönül bağınız mı vardı demenin. Neyse, ben Othello'yu çok sevdim. Othello'yu okuyun. Şunları bakın. Şunları benim okuyun dememe gerek kalmadan okumanız lazım.
Tamam. Yani klasikler bunlar. Othello. Hepimiz duyduk Othello'yu. Alın okuyun. Suç ve Ceza mesela. Suç ve Ceza'yı benim önermemi beklemeyin. Ama Othello her yaşa uygun mudur? Yes. Ama mesela ben Suç ve Ceza her yaşa uygundur demem. Biraz ağır bir kitap çünkü. Ağırdan kastım, bakın ben kitapların yaş sınırlarından bahsettiğimde içindeki tetikleyici unsurlardan ziyade o kitabın anlattığı şeyi anlayabilecek bilişsel olgunluğa gelip gelinemediği, gelinip gelinemediğinden bahsediyorum. Ben Suç ve Ceza'yı on beş yaşındayken okudum. Hatta on dört yaşındaydım ve hiçbir şey anlamadım kitaptan. Böyle olmaması gerekiyor. Niye Suç ve Ceza'dan bahsediyorum şu anda? Othello'yu anlatıyordum. Sıradaki. Sıradaki kitabımız benim çok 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 uzun bir sürede okuduğum for some reason ama gerçekten çok beğendiğim İmkansız Yaratıklar kitabı. Bu kitabın bir yaş sınırı bulunmamakla birlikte bence herkesin okuması gereken fantastik bir öykü. Hatta çocuk kitabı olarak da pazarlanabilir bu kitap. O derece herkesin okuyabileceği bir kitap. Bu kitabın içinde yine bir maceraya çıkıyoruz. Yine bilinmedik bir dünya var, bilinmedik yaratıklar var ama kitabın teması o kadar orijinal ki. Ölümsüz isimli bir kişi var. Bu kişinin bilinci başka başka bedenlerde tekrar tekrar doğuyor gibi düşünün. Bir noktada ölümsüz kişisi ben bu sorumluluğu kabul etmek istemiyorum diyerek, çünkü ölümsüz kişisi bildiklerini insanlara aktarmakla yükümlü. Ben bu sorumluluğu kabul etmek istemiyorum diyerek her şeyi unutturacak bir iksir içiyor ve ölümsüz kişi olduğunu unutuyor. O noktadan sonra doğan ölümsüzler kendilerinin ölümsüz olduğunu hatırlamadan, bilmeden doğuyorlar. Ve dünya bu şekilde bu şekilde, yani bahsettiğim dünya Arşipe-, Arşipelago bu arada. Bu yaratıkların olduğu dünya. Arşipelago yok olmanın kıyısına sürükleniyor ölümsüz kişisinin bilinci olmadan. Ve ana karakterlerimizden Christopher isimli çocuk da kendini Arşipelago'da bulduğunda ben burayı kurtarmak için ne yapabilirim içinde buluyor kendini. Kitabın içinde şu şekilde pek çok Arşipelago'ya özgü yaratık var. Bunlar aslında mitolojiden karakterler bu arada. Mitolojiden yaratıklar. Mesela Kimera. Teen Wolf'un son sezonlarına kadar izlemiş herkes Kimera'nın olduğunu bilir. <laughs> Ejderhalar, hipokamplar ve grifonlar tabii ki ve çok güzeldi. Çok eğlenceliydi. Ben bu kitabı ağladım ya. Niye bilmiyorum ama bu kitap beni çok duygulandırdı sonlarına doğru ve çok beğendim. Size tavsiyem, eğer herhangi bir kitabı okumaya başladığınızda böyle son sayfayı ve son cümleyi açıp okumak gibi bir huyunuz varsa bu kitapta yapmamanız. Çok büyük spoiler yersiniz çünkü. Bu kitabın dokusu da çok güzel. Bana Samsun'da hediye gelen bir kitaptı ve çok beğendim. Çok teşekkür ediyorum. Kesinlikle de öneriyorum. Next. Bir sonraki kitabımız az önce anlattığımla hiçbir alakası <laughs> olmayan, Allah'ın belası, iğrenç, mide bulandırıcı, korkunç bir kitap. O da Eriyen Sınıf. Manga bu arkadaşlar. Ben hayatımda ilk defa Junji Ito okudum ve son falan <laughs> diyormuşum. Manga. Ciltli bir manga. Gördüğüm ilk ciltli manga. Ne kadar iğrenç olabilir ki diye düşünürken Öğrendim ne kadar iğrenç olabildiğini ve çok iğrençti. İki tane kardeş var burada. Bu iki kardeş şeytanın öz evladı. Yani ikisi birbirinden beter. Allah'ın belası iki kişi. Spoiler vermeden anlatayım. Özelliklerinin ne olduğunu size söylemeden anlatayım ki spoiler olmasın. Kardeşlerin ikisi de insanların hayatlarını mahvetmek üzerine profesyoneller. Yani dümdüz gerçekten şeytanın çocukları oldukları için. Ve bunu çok farklı şekillerde yapıyorlar.
Hangi kardeşin lan?
Mehmet gider misin? Kitabın içinde bir sürü bir sürü hikaye var. Yani bir sürü hikaye yok. Bir sürü bölüm var ama hep bu iki kardeşin hikayelerini anlatıyor. Ortalığı o kadar karıştırıyorlar ki bir noktadan sonra o bulundukları yeri terk etmek ve başka bir yerde tekrar başka bir hayata başlamak zorunda kalıyorlar. Bu bölümlerde onların ayrı ayrı hayatlardaki hikayelerini anlatıyor. Ortalığı nasıl karıştırdıklarını ve gerçekten çok rahatsız ediciydi ya. Hani hepsini de okudum. Niye okudum <laughs> ben de bilmiyorum. Bunu göstersem YouTube'dan banlanmam herhalde. Bunun bir yaş sınırı var mı? Sanıyorum bir yaş sınırı yok. on altı on yedi yaş üzeri civarı diyeceğim. Çünkü gerçekten hoş değildi. Arkasını okuyorum size, zaten çok kısa. Şeytan tarafından büyülenmiş Yuma ve iblis kız kardeşi Chizumi'nin ortaya çıktığı yerlerde dehşet dolu olaylar yaşanıyordu. Rahatsız ediciydi. Niye okudum hepsini ben de bilmiyorum. Böyle korku okumaya ihtiyacım olan bir zamanmış sanırım. Korku da değil. Mide, dümdüz mide, midem kalktı yani. Devam. Anlatacağım çok fazla kitap kalmadı. Aslında kaldı ama bunların bir tanesi bir serinin dört kitabı. O yüzden onları birden göstereceğim size. O da Dışarıdaki Kız. Kapaklarını göstereyim size. Bu birincisi. Bu kitapların kendine has havası o kadar büyüleyici ki hakikaten ayrı bir büyüsü var bu serinin, nasıl olduğunu anlatamam. Az buçuk ama açıklamaya çalışacağım, tamam mı? Kitabımızın konusundan bahsediyorum. Bu kitabı da yine daha önce elimde gördünüz. Bu kız Shiva, bu karakterin ismi de Doktor. Dünya büyük bir lanetin etkisi altında. Ve bu lanet insanların birbirine teması ile bulaşıyor, geçiyor. Bir kez lanet size bulaştıktan sonra insan olmaktan çıkıyorsunuz. Oluştuğunuz şey bambaşka bir şey. Hiçbir şey hissetmiyorsunuz, açlık hissetmiyorsunuz, duyguları hissetmiyorsunuz ve günden güne kendinizi de hayatınızda unutuyorsunuz. Bu lanet yayılmaya başladıkça insanlar dünyada öbek öbek krallıklar halinde yaşamaya başlamışlar. Küçük kasabalar gibi düşünün. Surları büyük olan kasabalar. Ve geri kalan kısma da dışarı diyorlar. Dışarıda minik bir kız var. Shiva ismi, dışarıda kalmış ve çoktan terk edilmiş, unutulmuş kasabaların birinde küçük bir evde yaşıyor. Doktorla birlikte yaşıyorlar. Doktor Shiva'ya hep yardım ediyor. Shiva bir çocuk. Beslenmesi gerektiğinin pekala farkında doktor. Ona yemek hazırlıyorlar, çamaşırları yıkıyorlar falan. O kadar gündelik bir yaşam ki.
Ama gündelik bir dünya değil, sıradan bir dünya değil gördüğünüz. Böyle kıyamet sonrası bir dünya gibi hissettiriyor. Ama o kıyamet sonrası dünyada sıradan bir şekilde yaşamaya devam etmeye çalışan bir kız var. Shiva'nın hayatta kalabiliyor ve yaşamına devam edebiliyor olmasının en büyük sebeplerinden birisi teyzesini bekliyor olması. Teyzesine ne oldu, nerede bu kadın hiçbir şey bilmiyoruz birkaç kitap boyunca. Doktorun yaşamını biraz yakından öğreniyoruz. Diğer iblisleri tanıyoruz falan. O kadar güzel ki. Ya size çok iyi gelecek bu, eminim. Çünkü arkadan böyle hafif yumuşak bir müzikle okursanız özellikle o dünyada bulacaksınız kendinizi ve o dünyadaki o sakinlik, o sessizliği tadacaksınız gibi hissediyorum. Ben de öyle olmuştu. Bunu iki kez falan <laughs> söyledim daha önce, bir daha söylüyorum. Bu kitaptaki panellerin yarısı boş. Hatta göstereyim. Çok fazla yazısı olmayan, gerçekten sakin, sessiz, yani çok sevdim ya. Hakikaten çok sevdim. Bildiğim kadarıyla şu an sadece dört cildi çıktı, bu kadar. Ama hızlı bir şekilde çıkarıyorlar sanırım bu serinin devamını. Çok beğendim, bilmiyorum. Bence siz de beğenirsiniz. Next. Bir sonraki yine bir manga. Frieren. Şu ana kadar okuduğum en iyi manga olarak anlattığım kitap. Animesini kesinlikle izlemeyi düşündüğüm, gerçekten anlattığı hikayeyi çok beğendiğim, karakterlerin orijinalliğine hayran kaldığım ve keşke böyle olmasaydı dediğim bir hikaye. Ama hikayenin gidişatı bakımından böyle olması gerektiğini de çok iyi bildiğim ve nasıl bunu böyle yazabildiniz diye şaşırdığım bir kitap Frieren. Arkadaşlar bir daha anlatıyorum, tamam mı? Daha önceki videoyu izlediyseniz çok özür dilerim ama bir daha anlatacağım yani Frieren'i. Bütün hikayelerde genelde gördüğümüz kahraman ekibinin çıktığı bir maceradır. Uzun sürer, yorucudur, kayıplar verilir, fedakarlıklar yapılır ve macera biter. Çok yüksek ihtimal hikaye de oralarda bir yerde biter. Bu kitap maceranın bittiği yerde başlıyor. Hatta öyle ki ben gerçekten sonundan falan okumaya başladım sandım bu kitabı. otuz kere kontrol ettim. İlk bölümün adı maceranın sonu. Ve gerçekten İblis Kralı çoktan alt etmiş bir şekilde tekrar yaşamlarına dönen macera ekibini görüyoruz. Ana karakterimizin ismi Frieren. Frieren bir elf büyücü. Şu mavi saçlı çocuk Himmel. Bu bir insan. Cüce var burada, Aizen. Bu da Heiter. Yeşil saçlı olan insan bir rahip. Alkolik. <laughs> Karakterler o kadar orijinal ki. Arkadaşlar Frieren dünyanın en umursamaz karakterlerinden birisi. Kendisi bir elf. Zaman onun için hiçbir şey ifade etmiyor. Umrunda değil zaman. Yani ele mi geçirildi? üç yıl burada tutsak kalacaksınız mı diyorlar. Kalalım yani, üç yıl nedir? Göz açıp kapayıncaya kadar geçer gider, benim için hiçbir önemi yok kafasında. Ama Frieren'in etrafındakiler insan. İnsan ve onlar için üç yıl çok büyük bir zaman. Frieren bunu anlayamıyor. Çok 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 güzel.
Çok güzel. Spoiler olmadan anlatacağım bunu. Yine sadece ilk on sayfa. Şu macera ekibinden birinin vefatıyla Frieren'in insan ömrünün bu kadar kısa olduğunu bilmesine rağmen insanları tanımak için hiçbir çaba göstermemiş olmasından rahatsızlık duymasıyla insanları tanımak isteyeceği bir yolculuğa çıkmasını okuyoruz. Yanına yine bu arkadaş ekibinden, yine bu maceracı ekibinden birinin çırağını Frieren'e çırak olarak vermesi ve Fern isimli bu kızla Frieren'in ortak yolculuğa çıkışını okuyoruz bu kitapta. Bu her şeyin başı. Henüz şu an üç kitabı çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam Frieren'in. Ben ikincisini de okudum. İkincisinden bile her şey, bütün hikaye o kadar dallanıp budaklanıyor ki şok oluyorsunuz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel bir kitap. Çok güzel. Bu kadar. Çok güzel. Son kitabımıza geçiyorum. Bu kitabı bu zamana kadar nasıl burada hiç anlatmadın diyeceğiniz o kitap. Gümüş Yürek ikinci kitap. Bilinmeyen Lanetin Kederi. Bu kitap Ekim'in otuz birinde çıktı. O yüzden Kasım ayı okumalarını almam gerektiğini düşündüm. Bu kitap çok zorlu bir yolculuktu. Gerçekten mental olarak, duygusal olarak çok zorlu bir yolculuktu benim için. Hazal, Miss Boley'nin söylediği bir şey var bu kitaba dair. Hani bu kitabı elinize aldığınızda ben bu kitabı ağlarım diye düşünmüyorsunuz ama bir noktadan sonra bu kitabı hüngür hüngür ağlarken buluyorsunuz kendinizi. Öyle bir kitap. Ve sebebi de bu kitapta kendinizi buluyor olmanız bence. Tıpkı ilk Gümüş Yürek kitabı gibi bu da bir yolculuk hikayesi. İlk kitapta kaybolan sadece Eira'yken bu kitapta Eira ve Marlo'nun kendilerini kayıp hissettikleri bir yolculuğa çıktıklarını görüyoruz. İlk kitabın sonundan spoiler barındırmadan anlatacağım konusunu. Birini, bir şeyleri aradığımız bir yolculuğa çıkıyoruz bu kitapta da ve ya başarısız olursak yükünün buram buram hissedildiği bir kitap bu. Başarılı olmak için neleri kaybedeceğimiz ya da nelerden vazgeçmemizin gerekebileceği umrumun, umurumda değil noktası bu kitaptaki. İnanılmaz bir çaresizlik gibi geliyor bana, bilmiyorum. Bataklığa gidiyoruz, cadılarla tanışıyoruz. İnanılmaz yani, bilmiyorum. Bu kitabın manevi değeri benim için çok büyük. Okuması çok zor bir kitap bence. Ama okumasının zorluğu yazım dilinden ya da anlattığı hikayeden kaynaklanmıyor. Tamamen size hissettirdikleri bakımından. Yani aynaya bakmak gibi hissettiriyor bu kitap ve aynaya bakarken her zaman mutlu olacağız diye bir şey yok. Bu kadardı. Kasım ve Aralık iki bin yirmi dört okumalarım bunlardan ibaretti arkadaşlar. İyi olduğunu düşünüyorum. Fena bir okuma düzeyi değil. Kitapların nitelik bakımından hakikaten iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdilik bu kitapları kenara koyuyorum. Kitaplarla ilgili görüşlerinizi lütfen bizimle paylaşırsanız sevinirim. İsterseniz daha fazla uzatmayayım ve kapanışa geçelim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı isimle, Samimi Okur ismiyle hem Instagram'da hem Wattpad'de hem de TikTok'ta varım. Instagram'da daha aktifim. Wattpad şu anda kapalı. Gümüşyürek'e ulaşabileceğiniz linkleri her zaman gibi açıklamaya ekliyor olacağım. Bir sonraki videoya dek lütfen kendinize çok iyi bakın. Bol bol su için, kitaplarınızı okuyun. Derslerinizi çalışın. Şu an tatilde olmamız bir şey değiştirmez. Çalışıyorsanız da İşinizde başarılar diliyorum. You got this. Ve bir sonraki videoda görüşelim. <laughs>